Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Aslında bu Brawl Stars videosu değil. Ya nasıl ya diyeceksiniz. Ama abi Brawl Stars'la alakalı bir şey. Evet, Brawl Stars'ın hilesini oynayacağız. 53 tane karakterimiz var. Hemen şimdi abi oynamaya başlayalım. Bir de şöyle bir hileli var. Rebrawl ne? Onu da bulmamı istiyorsanız arkadaşlar, araştırıp bulmamı istiyorsanız abi bu videoya en az, bakın en az 5 like gelmesi lazım. 5. Bir daha abi bu videodan 1 abone kazanmam lazım. 1. O yüzden abi videoya abone oluruz aynen. Videoya like atmayı ve abi kanala abone olmayı unutmayın derim. Yani çünkü abi o zaman Lırvar mıydı neydi? İşte o modu çok merak ediyorum. Abi siz de merak ediyorsunuz abi. Like atın. Bir de abone olun abi. Bir tane abone. Bir kişi lazım lan. Bu arada abi abone olmak böyle şey paralı bir şey değil. Paralı bir şey değil yani. Bedava. Yani hani sitelere abone olma gibi bir şey var ya. İşte onun gibi bir abone olma değil. Çok eğlenceli değil mi lan Mortis'le bak. Son arkadaşımız da Mortis. Çat çat çat. Abi. Tek. Aga be. Ben bir de Shelly ile oynamak istiyorum. Şuradan Shelly. Let's go get him. Abi videoya like atın ki abi şey önerilsin. Bir cam önerilsin. He. Biliyorum siz abi abonesiniz ve şey bildirimleriniz de açık. Hemen size bildirim geliyor. Ama abi abone olmayan arkadaşlarımız mesela bazıları aboneliğini zar zor veriyor. Yani diyorlar ki sanırım benim aboneliğim herkese gelmez diyorlar sanırım. İşte o yüzden arkadaşlar, pardon, like.
İşte abi like atarsanız abi daha fazla yenerim diyor. Ve abi daha fazla şey yapabiliyor. Bana destek olmuş oluyoruz yani. Ama ben neden bu kadar uzattım ya? Şöyle adam gibi maçımızı oynayalım al. Abi nasıl indirdiğimi zaten videonun sonunda göstereceğim size. Abi yapamazsınız. Yapamazsınız dedim pardon. Yapamazsanız bana yorumlardan yazabilirsiniz. Yani yardımcı olmaya çalışırım. Hatta yapamayanlar için bir tane daha video çekebilirim. Yani yapamayanlar bir 5 kişi falan olursa direkt çekebilirim. Çünkü abi bir kişinin bile mağdur olmasını istemem. Diyeceksin aynen. Evet. Colt'la da oynadık. Abi ne oynuyor? Neyle oynayalım? Spike'la oynayalım abi. Sakura Spike. Haber ulti atabiliyoruz. Bir tane daha hileli mod göstereceğim. O abi çok güzel. Rebrawl'ın yaptığı baya güzel bir şey. Abi şöyle tak tak tak. Bam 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 bam. Full ulti ya. Ya vallahi billahi. Abi ultiyle adam öldürüyoruz. Ya yok böyle bir şey abi. Abi daha çok böyle hileli Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Abi ben neden bu kadar like şeyi yaptım ya? Abi şimdi atmayacaksınız ya. Ben biliyorum abi. İnsanı sıktım ben şimdi ya. Abi çok prim yaptım ya. Vallahi billahi ya. Abi bu kadar primcilik olmaz ya. Şöyle al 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 al. Ha. Hop. Hop aldım. Al. Ya kardeş benim sınırsız ultim var ya. Ben neden Uğraşıyorum abi ya. Ya Allah Allah ya. Adama bak ya. Vallahi billahi ya. Ben neden uğraşıyorum ki abi? Abi gidelim. Şuradan Anka Crow'umuzu dedim daha önce. Daha demin yani. Anka Crow'umuzu. Anka Crow'umuzu diyecektim. Anka Crow'umuzu dedim. Neyse abi ne kadar uzatıyorum ya bir şeyde. Allah Allah. Çat çat çat. Çat. Hadi bakayım. Hop. Bam. Hop. Çat. Hop. Hop. Çat. Hoppa. Ve buradaki Anka Crow bug'ını göstermek çok istiyorum. Abi. Oha. Ya orada bak basacaktım ben o şeyi ya. Böyle de bir bug var. Ya olmadı ya. Ya bir dakika. Abi kanatlarını açtı. Olmuyor abi, çok zor. Lan ölme be. Abi Crow bug'ını göstereceğim ben. Abi çok güzel bir bug ya. Hadi arkadaşlar böyle bir tane bug vardı. Anka Crow'u deneyerinde arkadaşlar. Anka Crow'u deneyerinde abi. Robotun dibine geliyordunuz. Basıyordunuz ultiyi, basıyordunuz ultiyi. Şey oluyordu. Crow ayı gibi oluyordu. Böyle hayvan kadar oluyordu. İşte o bug'ı yapacağım abi. Gerçek maçta o bug'ı yapacağım. Bunu ben buldum bu arada. Kimse ben buldum falan demesin. Ya. Abi. Ya olmuyor abi. Çok zor. O bakın. Gördünüz mü? Abi zıplat. Çat çat çat. Hadi bakayım sen o yükleri bırakacaksın aga. Hop. Çat çat. Hop çat. Abi bir daha bassaydım yükselecekti. Evet abi başka neyle oynayabiliriz?
Aslında videoyu sonlandırabiliriz. Ama yapmayacağım abi. Bir tane daha bir Frank'imizle çat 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 maçımızı atalım. Bayağı güzel bir oyun ya. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bıraktım. Çünkü abi karakter çıkmıyor. Biliyorsunuz benim hesabı. Abi dünyanın en şanssız hesabı ya. Vallahi billahi benden şanssızı yok. Abi biraz karakter çıktı, en son 22 vardı. Şimdi abi 25 oldu da. Abi 10.000 kupayım. 10.000 kupada 29 karakteri olan var. Yani ayıp ya. Vallahi billahi ayıp ya. Allah Allah ya. Abi oynamıyorum ki artık zaten. Full zaten bu videoya Brawl Stars animasyonu, böyle hileliler. Tamam mı? Ondan sonra işte başka ne var? PUBG Mobile Lite. Yani abi artık yeter ya. Karakter çıkmıyor ki zaten. Karakter çıkmayınca abi şeyden soğuyorsun. Oyundan soğuyorsun. Burada dikkatinizi çekerim. Burada abi Tit Rocket Girl Buff yazıyor. Bakın. Bakın abi. Girl. Brock kızmış kız oluyor o zaman. Eskiden abi çünkü Brock kız olarak tasarlamışlar. Ama abi o sonradan değiştirmişler. Herhalde benim abi ben öyle duydum. Yani bilmiyorum. Şimdi nereden indirdiğimize geliyoruz. Google'a geliyorsunuz. Bu ne lan? Oy bir dakika. Chrome uygulamasında çeviri. Bu ne abi? Bu ne oğlum ya?
Rebrawl.com. Hadi. Heh. Heh. Şöyle. Şöyle. Abi geliyorsunuz. Burada abi istediğiniz şeyi ben hemen Rebrawl Legacy. Heh. Bakın geliyorsunuz abi Rebrawl Legacy. Şöyle hemen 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 hadi hadi. Şuradan abi geliyorsunuz geliyorsunuz geliyorsunuz. İndirme sayfasına devam et. Tamam mı? Android Players Rebrawl Legacy diyor. Legacy diyor. Abi burada indirme şey çıkıyor. Ondan sonra buraya basıyorsunuz, iniyor. Azıcık bekliyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra abi bitiyor Rebrawl Legacy. Ondan sonra oynuyorsunuz. Rahatınıza bakıyorsunuz. Ha bir de rahatınıza bakıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Bütün karakterleri çıkarmanız gerekiyor. Onu da demedi demeyin. Bay bay.